Merhaba arkadaşlar. Bugün size dizilerden üç güzel soru tipi yapacağız. Üçünün de farklı bakışları var. Zor sorular mı? O kadar değil ama tanışmanız gerektiğini düşündüğüm için buraya da aldım. Başlayalım. Verilen ifade bu. Seriyi anlatmış. O da buna eşitmiş. A eksi B artı C ifadesi kaçtır diye soruyor. Hemen gözüme çarpan şey, ben burada n'in yerine bir sayı vererek istenen ifadeyi ortaya çıkartabiliyorum. Dolayısıyla n gördüğüm yere eksi bir yazacağım arkadaşlar. Sağ taraf bakın a eksi b artı c'ye dönüşüyor böyle yapınca. Peki sol taraftaki değişiklik ne oluyor? Onu da yazalım. K'mız eksi beşten n'in yerine eksi bir yazınca yukarıdaki sınırımız beş yaptı. Ben burayı da şöyle yazacağım. K'nın kübü artı K'nın karesi artı K diyeceğim. Bu işin cevabı a eksi b artı c yapıyor. Buradan sonra bir parçalama yapacağız. Serilerde çok bahsetmediğimiz özellikler var burada aslında. K eşittir eksi beşten beşe. K'nın kübü artı K ifadesini kendi başına inceleyeceğim. Bir de K eşittir eksi beşten beşe K'nın karesi ifadesini ayrı inceleyeceğim. Bu iş hala değişmedi. A eksi B artı C'ye eşit. Sol taraftan gelecekleri sağ taraftan gelecekleri toplayacağız neticede. Bir şey fark etmiyor. Ama sol taraftaki parçalamayı yapmamın sebebi burada tek fonksiyon yaratmaktı. Bakın eksi beş verdiğinizi düşünün. Eksi beşin kübü eksi beş artı nokta nokta nokta. En sonda beş verip bitireceksiniz ya. beşin kübü artı beş diyeceksiniz. Burada ifadeler birbirlerini götürür arkadaşlar. Şunlar gider. Bunlar gider. Yani tek fonksiyon formatında ne verirsen ver zaten bir artı bir eksi birbirlerini götürüp duracaklar. Bu ifade sol taraftaki ifade komple sıfır geliyor diyebilirsiniz. Peki sağdakini nasıl yapacağız? Onda da ufak bir düzen yapacağım. Şöyle sağ tarafa devam edelim. iki çarpı toplam sembolümüzü de yapalım. K eşittir birden beşe K'nın karesi diyeceğim. Bu hala A eksi B artı C yapar. Niye böyle bir değişiklik yaptım? İntegralden de hatırlarsınız bunları arkadaşlar. Eksi beşten sıfıra kadar gelecek cevapların hepsi zaten pozitif, karesini aldığımız için şöyle hayal edin yani beşin karesi artı dördün karesi artı nokta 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 en son birin karesi artı sıfırın karesi yapıyor. Şu sağ taraftaki ifadeyi de yazdığımda birden beşe k'nın karesi dedim ya, baştaki ikiyi görmeyin. E o da birin karesi, ikinin karesi nokta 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 beşin karesine kadar gidiyor. Yani şuradaki ifade neyse diğer taraftaki ifade de bunun aynısıydı. O yüzden çarpı iki yapıp işimi biraz hızlandırdım. Buradan sonra bir formül hatırlatacağım size. Belki biliyorsunuzdur. birin karesi, ikinin karesi, nokta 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 n'in karesine kadar olan sayıların toplamını sorarsa bu n çarpı n artı bir çarpı iki n eksi bir bölü altı ile bulunuyordu. Ben de bunu kullanacağım. Aşağıyı kullanacağım için burayı silmem gerekiyor. Bizim sayılarımızda birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi öyle gidiyor. O zaman iki çarpı beşte bitirdiğimiz için bu işi n'in yerine beş geldi. N çarpı n artı bir çarpı iki n eksi biri kullandım. Bölü altısını da yazdım. Bu işin bize hala bu a eksi b artı c'yi vermesi gerekiyor. altılar gitti. yüz on yaptı arkadaşlar. Sorumuzun cevabı da bu sebeple Denizli deyip bitirebiliriz. Çok sık karşımıza sorusu gelmiyor. Ben de yakalamışken almak istedim. Geçelim diğer sorumuza.
Polinom fonksiyonu türevi P'nin türevi olmak üzere bunlardan bir aritmetik dizi yapabiliyormuşuz. Ortak farkımız olacak. İki terim iki yapacak. Peki terim değil daha doğrusu P polinomundaki veriler. P'nin türevinde üç kaçtır diye soruyor. Önce polinomumuz kaçıncı dereceden olmalı ki türevi bir aritmetik dizi yapsın? Ondan başlayalım arkadaşlar. Mesela A n eşittir n kare artı yedi dediğimizde bu bir aritmetik dizi oluşturur mu? P'nin türevini yorumlamaya çalışıyorum şu an. Hayır, çünkü sebebi de şuydu. Aritmetik dizinin cevapları doğrusal fonksiyonun üzerindeki noktalara karşılık gelirdi. Bu çizmiş olduğum şekil olarak, grafik olarak çizersem parabole karşılık gelecek. O yüzden aritmetik dizimiz ikinci dereceden olmaz. Aynı şekilde üç, dört, beş bunları da sağlamaz arkadaşlar. Aritmetik dizi kurallarına aykırıdır. Şöyle olabilir o zaman. Aritmetik dizi yedi n artı beş. Bu bizim türev fonksiyonumuza karşılık geliyor olabilir. Ya da a'nın cevabı yedi olabilir. Bu da aritmetik dizidir. A'nın cevabı sıfır olabilir. Bu da aritmetik dizidir. Ama ortak fark mantığı burada devreye giriyor arkadaşlar. Ne diyordu bize? Ortak farkı altı olacak. O zaman A N yedi dediğinizde bunun tüm terimleri yedi geliyor. Bunun ortak farkı yok. altı yok daha doğrusu. altı yapmıyor. Ortak farkı var tabii de altı yapmıyor. A N eşittir sıfır derseniz de bunun tüm terimleri de aynı geliyor. O zaman bunun da ortak farkı yok. Yani bizim aradığımız türev fonksiyonunun birinci dereceden olması gerekiyor. Polinomun kendisi de o sebeple ikinci dereceden olacak. Anladım her şeyi. Artık bunları geri alabilirim. İkinci dereceden bir polinom yazacağım ve bana verdiği şartları da sağlatacağım. Baş katsayısını bilmiyorum. Sadece P sıfır ile P ikinin iki yaptığını bana söylemiş. O zaman A çarpı x çarpı x eksi iki artı iki dersem bu benim tam istediğim polinom olacaktır. Verilen bilgileri sağlatacaktır. Türeve girmemiz lazım. Çünkü dizi olan burası. Türevini aldığımızda da iki a x eksi iki a diye bir ifade yapıyor. Artık buradan sonra tek tek bu dizinin tüm terimlerini yazacağım arkadaşlar. P'nin türevinde sıfır, birinci terimimiz olduğu için bunun cevabı eksi iki a geldi. P'nin türevinde bir yazdık. Bunun cevabı sıfır yaptı. P'nin türevinde iki dedim. Bu iki a geldi. Aynı mantıkla P'nin türevinde üç yazdığımda bunun cevabı da dört a gelecektir. Ortak farkını altı demişti. Şurada bir iki a'lık artış var. O zaman iki a'nın altıya karşılık gelmesi lazım. A da buradan üç yapıyor diyebiliriz. A üç ise P'nin türevinde üç soruyordu bize. Cevabımız da bu sebeple on iki deyip bitirebiliyoruz. Zor değil ama bakış açısı bir yerlerde karşınıza gelebilir. Bu türev fonksiyonundan aritmetik dizi nasıl oluşuyor? Onu da bir yapmış olalım kanalda. En yüksek dereceli teriminin katsayısı bir olan üçüncü dereceden polinomla ilgili aşağıdakiler verilmiş. Kökleri birbirinden farklı olacak. Bu önemli arkadaşlar. Geometrik dizinin ardışık üç terimi olacaklar. Sabit terimi eksi sekiz. Buna göre P üç değeri kaç olabilir? Bir P X yazarak soruyu başlatalım. Baş katsayımız bir demiş. Köklerimizde A bir, A iki, A üç yazacağım ben onlara. Aritmetik şey, geometrik bir dizide çalıştığımız için. X eksi A iki çarpı x eksi A üç dedim.
Sabit terim eksi sekiz olacak diyordu. X gördüğümüz her yere sıfır verirsek o zaman P sıfırdan geliyor ya sabit terim. Eksi A bir çarpı A iki çarpı A üç dediğimizde bunların çarpımının eksi sekiz yapması gerekiyor. Sabit terimi bulurken buradan faydalanıyoruz. Geometrik dizi özelliklerine göre A bir ile A üçü çarptığınızda A ikinin karesi yapar. Eksiler de gitti. Ortada da bir A iki var. Dolayısıyla A ikinin kübü eşittir sekiz buluyoruz. Buradan da A ikinin cevabı iki gelecek. Ortanca terimi iki olan terimleri tam sayılardan oluşan kökler diyelim. Bir bunun üzerinden yorum yapmaya çalışalım. İki farklı durum yapabilirsiniz burada. Daha fazla durum var da onların mantıksız olduğunu göstereceğim. Ortanca terimimiz iki. Tam sayılardan oluşan bir geometrik dizi yazmak istiyorsak şöyle bir geometrik dizi yazabiliriz arkadaşlar. Ya da şunu yapabiliriz. Eksi bir, iki, eksi dört. Şu an bunların ikisi de tüm şartları karşılayan tam sayılardan oluşan, terimleri tam sayılardan oluşan bir geometrik dizi. Aklınızdan belki şu geçiyor olabilir. Hocam niye bir seçtiniz baştaki sayı ya da eksi bir seçtiniz? İsterseniz siz eksi iki seçin arkadaşlar. Böyle yaptığınızda yine bir geometrik dizi oluşur. Doğru ama terimleri birbirinden farklı gelmez. O yüzden bu senaryo iptal olur. Ya da hepsini iki iki yazsanız yine tüm terimler birbirinin aynısı gelirdi. Bu da iptal olurdu. Başka sayılar deneseydiniz. Mesela eksi dört, iki, eksi bir deseydiniz. Bu zaten yazdığım şeyin aynısı. Yukarıda parantezleri koyunca hiçbir şey değişmeyecek. Bu da anlamsız oldu. Başka denemeler de yapsanız ortak çarpanın, daha doğrusu tüm terimlerin tam sayı geldiği bir şey bulamıyorsunuz arkadaşlar. Denediklerime göre en azından böyle rahat konuşabiliyorum. O yüzden bunlara göre iki tane P X yazabiliriz. Ben ikisini de şurada yazacağım hızlı bir şekilde. Bunu yazmış olsaydım P X eşittir. Köklerimiz bunlar olduğu için x eksi bir, x eksi iki, x eksi dört diyecektim. Aşağıdakini kullansaydık da P X eşittir x artı bir, x eksi iki, son olarak da x artı dört diyecektik. Bunlara göre de P üçleri yazarsak ikisinde de şöyle tek tek hızlıca yazayım, zamanım almaz. P üç eşittir. X gördüğümüz yerlere üç yazıyoruz. Buraya üç yazınca iki yapacak, üç yazınca bir yapacak, üç yazınca eksi bir yapacak. Bunun cevabı eksi iki geldi. Şıklarda yok. Geçtim. Aşağıdakine geldik. dört yaptı, bir yaptı. Burası da yedi yaptı. Çarptığımızda yirmi sekiz yapar. Bunu şıklara koymuşlar. O yüzden sorumuzun cevabı Edirne deyip bitirebiliriz. Umarım sizlere de bir bakış olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.